Fanların sorduğu, ünlülerin cevapladığı program Fanline'dan herkese merhaba. Birinci bölümümüzle karşınızdayız. Eğlenceli bir program olacağını düşünüyorum ve sizleri de bekletmeden hemen konuğuma dönmek istiyorum. Bugünün konuğu Gökberk Yıldırım oldu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hayırlı olsun formatınız öncelikle.
Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum.
Birinci bölümde bana nasip oldu. Uzun zamandır zaten bir şey planlıyorduk yapmak için.
Evet. Evet.
Güzel oldu. Benim için de keyifli olacak. Eğlenceli bir program sizleri bekliyor.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyiyim. Bugün daha iyiyim, mutluyum. İşte geldik. Güzel güzel. Eğlenceli bir program yapacağız.
Biz de sizi gördüğümüzde çok mutlu olduk. Sizce fanlar ne gibi sorular sormuştur? Heyecan var mı? Soruları bilmiyorsunuz sonuçta. Söylemedik soruları.
Evet.
Haberiniz yok.
Ama ben biliyorum onlar çok yaratıcı sorular sorarlar. Bence bu zamana kadar yaptığım röportajlarda duyduğum sorulardan daha farklı sorular olacağını biliyorum.
Çünkü her geçen gün fanlarınız güzel bir sayıda artış gösteriyor. Yani sadece yurt içi değil, yurt dışı fanlarınız da çok fazla.
Evet.
Ben soruları seçerken de yani çok kararsız kaldım. Bana kalsa 80-90 soru seçeceğim ama süremiz o kadar olmuyor. Ama gerçekten yani nasıl bir duygu bu kadar fana sahip olmak ve gitgide artması?